Suudi Arabistan dura. Adam olmayacaksınız. He? Geber ve geber. İran sen bir. Ha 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 ha. Azerbaycan kardeşim. Topraklarından alabilir. Al, teşekkür ederim kardeşim. İnekçi ver lan, inek durmayacak. Suudi Arabistan seni de alıyorum. Topraklarımı kimse alamaz. Gürcistan. Afrika Birliği. Afrika Birliği'ni yok etmek için ilk önce buradan başlayacağım. Geber. Küçük Portekiz. Artık Portekiz yerine Türk'üz. Buraya bakmalıyız. İkinci yüzde o. İki direkt Afrika Birliği'ni al. Afrika Birliği. Afrika. Uy, korkun lan abi. Ulan sizi geberteceğim gerçi. Dünya. Acaba Roblox kutusundan ne çıkacak? Az sonra.